Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hap Bilgiler serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldik üçüncü kısma. Tek cevap istiyorum sizden değerli arkadaşlarım. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. İlk iki seriye de mutlaka göz atıyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden her zamanki gibi. Komento Meclisi hangi Türk topluluğuna aittir? Sevgili arkadaşlarım, Avrupa Hun Devleti'nin meclisine verilen isim Seçkinler Meclisi'dir. Hazarların meclisi İhtiyarlar Meclisi'dir. Tabgaçların meclisi Nazırlar Meclisi'dir. Uygurlar hakkında bilgi verecek olursak eğer en parlak dönem Boyençur dönemidir. Bögü Kağan döneminde Maniheizm dini kabul edildi. Buradaki cevabımız Peçenekler olacaktır. İkinci sorumuz, Malazgirt Savaşı'ndan sonra Erzincan ve çevresinde kurulan beylik aşağıdakilerden hangisidir? Saltukoğulları Erzurum ve çevresinde. Danişmentiler Sivas merkezli kuruldu. Karaman Beyliği ikinci beyliktir. Kösedağ Savaşı'ndan sonra kurulmuştur. Nerede? Konya ve çevresinde. Çaka Beyliği İzmir ve çevresinde kuruldu. Cevabımız Mengücekler olacaktır. En önemli eserleri Divriği Ulu Cami'dir. Üçüncü sorumuz. Dikkat ediyoruz, karıştırmıyoruz. Türk tarihinin ilk dini nitelikli isyanı aşağıdakilerden hangisidir? Şeyh Bedrettin Osmanlı tarihinin ilk dini nitelikli isyanıdır. Dikkat! Şeyh Said Türkiye Cumhuriyeti'nde ortaya çıkan ilk dini nitelikli isyandır. Babailer cevabımız. Batıniler denilince aklımıza Hasan Sabbah geliyor değil mi? Büyük Selçuklu Devleti'ni yıkan kişidir. Vehhabilik daha çok Osmanlı'da görülen bir durumdur. Cevabımız Babailer yani Baba İshak olacaktır. Dördüncü sorumuz değerli arkadaşlarım. Birinci Kosova Savaşı'nda Miloš Obilić tarafından şehit edilen padişah kim olmuştur? İkinci Murat, sevgili arkadaşlarım, hayır babası olarak bilinir değil mi? İkinci Kosova Savaşı ile Balkanların Türk yurdu olduğu kesinleşiyor. Orhan Gazi bu dönemde Rumeli'de ilk toprak parçası elde edildi. İlk toprak parçamız Çimpe Kalesi'ydi değil mi? Çelebi Mehmet Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak kabul edilir. Şeyh Bedrettin isyanı bu dönemde çıktı. Murat Hüdavendigar doğru cevabımız. Osman Bey döneminde Bizans'la ilk savaş gerçekleşti. Savaşımız Koyunhisar Savaşı. Cevabımız birinci Murat yani Murat Hüdavendigar olacaktır. Savaş sahasını gezerken Miloš Obilić tarafından şehit edilmiştir. Geldik beşinci sorumuza. Hadi bakalım. İstanbul'a gelen Venedik elçilerine ne isim verilmiştir? Tekfur. Ne demek? Bizans valisine verilen isimdir değil mi? Bunu geç. Hidif Mısır yöneticisidir değerli arkadaşlarım. Bu da değil. Balyoz cevabımız Voyvoda, Erdel, Eflak ve Boğdan beylerine verilen isimdir. Martolos Hristiyan keşif birliklerine verilen isimdir. Buradaki cevabımız Balyoz olacaktır. Anlaştık mı? Devam edelim.
Altıncı sorumuz değerli arkadaşlarım. Şöyle yapalım. Osmanlı Devleti'nin Avusturya üzerinde siyasi üstünlüğünü kaybettiği antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Ziştovi'yi <laughs> kasten ekledim. Öğrencilerim çünkü bunu karıştırıyorlar. Sevgili arkadaşlarım bak. Ziştovi bin yedi yüz doksan bir yılında Osmanlı ile Avusturya arasında imzalandı ve Osmanlı fazla toprak kaybına uğramadı. Vasvar yine Avusturya ile imzalandı. Tarihimiz bin altı yüz altmış dört. Osmanlı'nın Erdel üstünlüğü burada sağlanmıştır. Bu değil. İbrahim Paşa Antlaşması ile Osmanlı Avusturya üzerinde siyasi üstünlük sağladı. Bir diğer ismi İstanbul Antlaşması'dır. Kanuni Sultan Süleyman dönemi. Zitvatoruk cevabımız İstanbul Antlaşması ile Azak Kalesi Ruslara bırakılmıştır. Cevabımız Zitvatoruk olacaktır. Hangi dönem? birinci Ahmet dönemi. Yedinci sorumuz. Bu paylaşımların devamı gelsin mi değerli arkadaşlarım? Ve şöyle bir şey var. Ee, bazı hap bilgiler serisinde sadece İnkılap ve Osmanlı tarihi olacak değerli arkadaşlarım. Çünkü toplamda yirmi bir soru geliyor oradan. Anlaştık mı? Çırağan ve Beylerbeyi sarayları hangi padişah döneminde inşa edilmiştir? Abdülmecit döneminde Dolmabahçe Sarayı. İkinci Mahmut portresini devlet dairelerine astıran kişidir. Abdülaziz cevabımız Sultan Vahdettin Osmanlı Devleti'nin son padişahıdır. beşinci Mehmet birinci Dünya Savaşı'nı idare eden padişahtır değerli arkadaşlarım. Cevabımız Sultan Abdülaziz olacaktır. sekizinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nde iltizamları toplayan kişiye ne isim verilmiştir? Martolos ne demekti? Hristiyan keşif birlikleri. Muhit, müderris yardımcılarına verilen isimdir. Yani öğretmen yardımcısı. Kapan emini çarşıya gelen malları denetleyen, kontrol eden kişidir değerli arkadaşlarım. Kontrol ediyor sadece. Anlaştık mı? Mültezim cevabımız muhtesip günümüz zabıtadır. Esnafı denetler. Günümüzde olduğu gibi çarşı ve pazarı denetler. Cevabımız mültezim. Dokuzuncu sorumuz. Bunun hakkında çok soru çözdük. İkinci meşrutiyetin İran'la sebep olan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki cevabımız Reval. Londra Konferansı biliyorsunuz ki bin sekiz yüz kırk yılında toplandı ve Mısır sorunu çözüldü. Paris Antlaşması ile Osmanlı Avrupa Devleti sayıldı değerli arkadaşlar. Sened-i İttifak padişahın yetkilerini kısıtlayan ilk girişimidir. Ayanların varlığı tanındı. Tersane Konferansı birinci Meşrutiyet'in ilanına sebep olan gelişmedir. Birinci Meşrutiyet Tersane Konferansı, ikinci Meşrutiyet Reval görüşmeleri İngiltere ve Rusya arasında gerçekleşiyor biliyorsunuz ki. Devam edelim. Geldik onuncu sorumuza. Biraz da kuru fasulyenin faydalarından bahsedelim. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayan hükümet hangisidir? Kısa bilgilerde bunun bilgisini vermiştim. Ben size bir yıldızı bıraktım. Doğru yapanlar yorumda belirtiyor. Hadi bakalım. Cevabımız Ahmet İzzet Paşa. Tevfik Paşa kimdir değerli arkadaşlarım? Londra Konferansı'na katılan kişidir. Ben sözü milletin gerçek temsilcisine bırakıyorum diyen kişidir. Damat Ferit milli mücadele karşıtıdır. Sivas'tan sonra, Sivas Kongresi'nden sonra istifa etti. Salih Paşa Amasya görüşmelerine katılan kişidir. Ali Rıza Damat Ferit'ten sonra gelen kişidir. Cevabımız Ahmet İzzet Paşa olacaktır. Kim imzaladı? Rauf Orbay değil mi? on birinci sorumuz. Sivas'ta ulusal bir kongrenin toplanacağı kararı nerede alınmıştır? Havza'da mitinglerin yapılması gerektiği söyleniyor. Erzurum Kongresi'nde ilk defa milli sınırlardan bahsediliyor. Sivas zaten kongre toplanmış. Amasya bırak. Alaşehir, Balıkesir kongreleri mahalli kongrelerdir. Cevabımız Amasya tamimi olacaktır değerli arkadaşlarım. Tamim ne demek? Genelge demek. Anlaştık mı? Protokol, görüşme demek. İkisini karıştırmayın. on ikinci sorumuz. birinci T B M M'nin açılış konuşmasını kim yapmıştır? İstanbul resmen işgal edilip Mebusan Meclisi dağıtılınca yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yılında T B M M Ankara'da açıldı. Açılış konuşmasını tabii ki Mustafa Kemal yapmadı değil mi? Şerif Bey yaptı. Dikkat dikkat. Sinop Milletvekili. Mustafa Kemal Meclis Başkanı olacak. Bekir Sami Dışişleri Bakanı olacak. Kazım Karabekir biliyorsunuz ki Gümrü Antlaşması'nın imzalanmasına olanak sağlayacak. Refet Bey ileride Doğu Trakya'yı temsil teslim alacak ve bununla beraber Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın içerisinde yer alacak. Cevabımız Şerif Bey olacaktır. on üçüncü sorumuz. Melhame-i Kübra olarak nitelendirilen savaş hangisidir? Çanakkale, Centilmenler ve Aydınlar Savaşı olarak bilinir. Birinci İnönü, Keşif Savaşı olarak bilinir. Sakarya, doğru cevabımız. Büyük Taarruz, Rum Sandığı, Dumlupınar veya Başkomutanlık Meydan Savaşı. Kütahya Eskişehir, Yunanlıların üçüncü Büyük Taarruzudur. Cevabımız Sakarya Meydan ya da Büyük Kıyım ya da Subaylar Savaşı olarak tarihi kayıtlara geçmiştir. Devam ediyoruz. on beşinci soru sizde. on dört Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurucusu kimdir? Terakkiperver, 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 Terakkiperver. Diğeri zaten Adnan adı vardır. Sevgili arkadaşlarım, buradaki cevabımız Ali Fethi Okyar'dır. Mustafa Kemal'in katkılarıyla kurulan partilerden biridir. Size yönelttiğim soru, Türkiye Cumhuriyeti'nin altıncı Cumhurbaşkanı kimdir? Yorumlarda buluşuyoruz. Atış serbest değerli arkadaşlarım. Sizleri rahat bırakıyorum. Ama bakın Google'dan bakmak yok ha. Google'dan bakmak yok. Hadi bakalım. Yaz. Genel kültür. Güncel bilgilerde karşımıza çıkabilir. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.